Nisa isminin anlamı. Nisa isminin sözlük anlamı kadın manasına gelmektedir. Nisa isminin kullanım sıklığı. Türkiye'de 45.500 tane, İstanbul'da ise 6.300 tane Nisa ismini taşıyan insan bulunmaktadır. Türkiye'de her 1800 kişiden birinin ismi Nisa'dır. Nisa isminin kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği özgürlükçülük. Bir kişiye ya da bir yere bağlanmaktan hoşlanmıyorsunuz. Monoton bir yaşam size göre değil. Bulunduğunuz ortam sizi mutlu ediyor olsa bile oraya bağlanmak istemiyorsunuz. Hayatınızın her alanında böyle davranıyorsunuz. Kısıtlanmayacağınız işlerde çalışmak istiyorsunuz. Özgürlüğünüze gelen en ufak bir tehdit istifa etmenize neden olabiliyor. Bu nedenle kendi işinizi kurma ve patron olma taraftarısınız. Çok ama çok duygusaldır. Hemen incinir ve kırılır. Hassas bir bünyeye sahiptir. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.